Sipariş durumu takibi hakkındaki mySchneider tanıtımına hoş geldiniz. Genel bilgi sayfanız siparişleriniz hakkındaki en son bilgileri ve erişim haklarınıza bağlı olarak tüm siparişleriniz, faturalarınız, teslimat notlarınız, özel fiyat anlaşmalarınıza ait bağlantıları içerir. Sipariş numarası veya satın alma sipariş numarasıyla bir siparişi arayın. Tam sipariş listesi için burada veya başlıkta siparişlere tıklayın. Siparişler, faturalar, teslimat notları, S P A'lar, taslak siparişler ve listeniz. Tüm siparişleriniz buradadır. S E sipariş numarası, hesap numarası, müşteri sipariş numarası, sözleşme, proje adı, işleme koyma tarihi, durum, hızlı sipariş, sipariş giren kullanıcı, fatura gibi bilgilere ulaşabilirsiniz. Listeyi sıralamak için bu alanları kullanın. Filtreler bir siparişi bulmanıza yardımcı olur ve müşteri sipariş numarası, S E sipariş numarası, durum ve işleme koyma tarihi aralığı gibi daha fazla filtre görüntüleme olanağı sağlar. Durum, adres, talep edilen teslimat tarihi ve daha fazlasını görüntülemek için bir sipariş seçin. Miktarlar, teslimat tarihleri, fatura numarası ve teslimat notu ile birlikte ürün listesini görüntüleyin ve daha fazlası için sevkiyat ayrıntılarına tıklayın. Bilgi mesajlarını not edin. Sipariş satırlarında daha fazla bilgi görüntülemek için okları kullanın. Ürünleri yeniden sipariş edebilir ve ayrıntıları yazdırabilir veya indirebilirsiniz. Sipariş listenize kolayca geri dönmek için işaretleri takip edin. Teşekkür ederiz. Ürün seçimi, sipariş girişi ve daha fazlası hakkındaki diğer videoları izleyin.